Şimdi annesini çek.
Evet arkadaşlar, köpeğimiz yavrulamış. Şimdi size yavrularını da göstereceğim. Değil mi oğlum?
Hı hı.
Yavrularına bakacağız mı?
Bakacağız.
Hadi gel bakalım.
Ye.
Yürü.
Gidiyorum. Ver.
Annesi saklamış değil mi onları?
Ver. Görüyorlar.
Yunus Emre nerede miniler?
Hadi.
Geç bakalım. Aman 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 aman. Oradalar.
Aman aman.
Gördün mü?
Aman. Aman.
Dur oğlum. Dur. Gel.
Aman aman. Aman.
Gel miniko gel.
Aman. Aman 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 gel.
Gel mini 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 mini.
Aman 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 gel aman.
Yunus sana havlıyorlar, gördün mü? <laughs> Bak.
Gel.
<coughs> O küçücük bunlar, küçücük. Değil mi oğlum? Gel. Elleme oğlum, elleme. Elleme.
Gel. Kafa şöyle gel.
Elleme, elleme. Elleme babam.
Gel.
Kaç taneler?
Bir, altı, yedi, sekiz, on tane.
Dört taneler oğlum.
Dört tane de var.
Bir tanesi nerede? Bir tanesi ileride.
İleride.
Hı hı.
Geldiler. Gelin. Gelin kirliler. Çok olurlar.
Dur. Ne oldu? Dur.
Ne oldu küçükler?
Gel.
Gel.
Gel mini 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 mini.
Gel. Bir tanesi daha ileride. Geliyor.
Geliyor mu o da? Uyandı o da. Yunus Emre annesi gelirse şimdi bizi burada görürse ne yapar? He? Bak görüyor musun, bizi havlıyorlar.
Geliyor.
He?
Geliyor.
Geldi mi?
Geliyor.
Gel. Küçük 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 küçük.
<laughs> Benim yanıma geldi.
Anam seni havlıyorlar. <laughs>
Hadi gel gidelim anneciğim.
Annesi gelmeden gidelim, tamam mı? Tamam hadi. Bereketli olsun. Kolay gelsin ebe, yoruldun mu? Oo ebe. Şşş.
Şeyi nerede şimdi onu?
Yapıversen yatar. E yapalım burada işte. Yağmur yoğuralım.
Bak şu, şu nerede kim bilir.
Hadi kalk kalk hadi.
Yatırdım yatırdım da çarpı şey dört, yarın beşinci gün. Aşağıda o beş altı taraf burada aldı.
Ya, bulamadım.
Kaçırla mı dersin? Ya ölecek miydi?
Şunu bulamadım içeride.
Beş, yarın beşinci gün. On iki ararım. Çaldım kalkıyor da üstüne şimdi.
Kolay gelsin valide.
Sağ ol.
Şey,
Kızarmadı bundan kızardı bir kızarmadı.
Valide. Hoş geldin.
ya, bir yere başına
Valide. Valide. Valide.